Yüzünde adeta Rusya'nın soğuk iklimini yansıtan donuk bakışlı otoriter bir lider. Eski bir KGB ajanı, siyah kuşak judocu, spor düşkünü, sert mizaçlı bir adam. En yakın çalışma arkadaşları dahil kimseye güvenmiyor. Akıllı telefon kullanmıyor, sosyal medya hesabı yok. Bazıları onun için modern zamanların Rus çarı tanımlamasını yapıyor. Tarihe ve kitaplara düşkün. Piyano çalmayı biliyor, şarkı söylüyor, Rusça dışında Almancayı da ana dili gibi konuşabiliyor. İngilizce bildiği halde pek fazla konuşmayı tercih etmiyor. Uluslararası oturumlarda genellikle kendi dilinde yani Rusça konuşmayı tercih ediyor. Dünyanın en güçlü ve en gizemli adamı Vladimir Putin. Rusya'yı yeniden süper güç yapmayı hedefleyen bu çok yönlü, soğuk mizaçlı eski KGB ajanı nasıl oldu da dünyanın en güçlü adamlarından biri olmayı başardı? Bu videoda size Vladimir Putin'in pek bilinmeyen yönlerinden ve sıra dışı hayatından bahsedeceğim. Benzer şekilde liderlerin bilinmeyen yönlerini anlattığım yeni videolardan haberdar olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Küçüklüğünde yaramaz ve tembel bir çocuk olduğunu söyleyen Putin'in çocukluğu ile ilgili pek fazla bilgi olmasa da kendisi zaman zaman röportajlarında çocukluğundan ilginç hikayeler anlatıyor. Putin bir keresinde okulda bir kıza aşık olmuştum ama kız benimle ilgilenmiyordu. Onun dikkatini çekebilmek için derslerime çok çalışıp okulda en iyi olana dek uğraştım ve sonunda onun dikkatini gerçekten çekmeyi başardım. Ancak bu kez de ben onunla ilgilenmek yerine kendime daha büyük hedefler koymaya başladım der. Yaramaz bir çocuk olmayı övgü olarak kabul ettiğini söyleyen Putin 7 Ekim 1952 yılında Leningrad'da yani bugünkü ismiyle St. Petersburg'da doğdu. Fakir bir aileden geliyor. Babası fabrikada işçi olarak çalışıyor. Çocukluğunda ailesiyle birlikte tek odalı bir evde yaşadığını ve en büyük eğlencesinin evinin merdivenlerindeki fareleri kovalamak olduğunu söyleyen Putin bir keresinde yine fareleri kovalarken büyük bir fareyi köşeye sıkıştırdığını ancak kaçacak yer bulamayan farenin kendisine saldırdığını anlatır ve bu olayın kendisi için bir ders niteliğinde olduğunu söyler. Ergenlik yıllarında ise asi bir genç olan Putin kurallara pek fazla uymaz ve öğretmenleriyle sürekli tartışır. Kendi bildiği doğruları savunmayı sever. Putin lise yıllarından itibaren KGB ajanı olmayı hayal etmeye başlar. Leningrad'da KGB'nin merkez binasına başvuru yapmak için gider. Fakat daha içeriye giremeden kapıda beklemediği bir tepkiyle karşılaşır. KGB'ye katılmak istediğini söyleyen Putin'e öyle her önüne geleni KGB'ye almıyoruz evlat, çok istiyorsan önce gidip hukuk okuman gerekiyor derler. Bunun üzerine Putin gider ve hukuk fakültesini bitirdikten sonra tekrar gelip KGB'ye katılmak için başvuru yapar ve sonunda Sovyet Gizli Servisine kabul edilir. Birkaç yıl kadar kendisine masa başında defter ve evrak işleri verilir. Fakat onun istediği şey bu değildir.
Tıpkı filmlerdeki gibi dış istihbaratta çalışarak gerçek bir ajan olmak istiyordur. 1985 yılında Doğu Almanya'ya göreve gönderilir. Putin'in karakterini en çok etki eden yıllar işte tam da burada başlar. Uzun yıllar KGB ajanı olarak Doğu Almanya'da görev yapar. Bu süre zarfında judoda ustalaşır, Almancasını ilerletir ve neredeyse ana dili gibi Almanca konuşmayı öğrenir. İlerleyen yıllarda Berlin Duvarı'nın yıkılması ve Sovyetlerin çökmesiyle birlikte Putin için kötü yıllar başlar. Ülkesi için kendisini adayan bir görev adamıdır Putin ve Sovyetler Birliği'nin dağılması onu derinden etkiler. İlerleyen yıllarda bir röportajında Sovyetlerin dağılmasının 20. yüzyılın en büyük trajedisi olduğunu söyler. Bu sözlerinden dolayı onun Sovyetlere özlem duyan bir komünist olduğunu düşünmek yanlış olur. Hatta bugün Rusya'da komünistler tarafından liberal olduğu gerekçesiyle Putin sevilmez. Ancak tam aksine liberaller tarafından da pek sevilmez. Çünkü oligarşiyle mücadele ettiği ve devletin ekonomi üzerindeki denetim mekanizmasını güçlendirdiği için pek çok liberal tarafından da adeta nefret edilir. Putin genel olarak herhangi bir ideolojiye bağlı değil, tam aksine her türlü ideolojinin nimetlerinden faydalanmayı seven pragmatist bir liderdir. Yerine göre liberal ekonominin güzelliklerinden faydalanırken yerine göre ise geçmişten gelen komünizm alışkanlığı ile kitleleri ve düzeni kontrol altında tutmayı amaçlar. 1991 yılında Sovyetler Birliği dağıldığında ülke 15 parçaya bölünmüştü. Ekonomi tamamen bitmiş, Sovyetlerin devlet tekelinde bulunan tüm madenler ve fabrikalar satışa çıkarılmış, yani özelleştirilmişti. Bu esnada Rusya'da zenginler ve fakirler arasında ekonomik olarak ciddi bir uçurum ortaya çıktı. Ülkenin başında bulunan Boris Yeltsin ekonomide başarısız bir yönetim sergiliyordu. Bir grup insan aşırı zenginleşirken halk sefalet içindeydi. 90'lı yılların başlarında Rusya adeta sudan çıkmış bir balık gibiydi ve tam anlamıyla boşlukta sürükleniyordu. En büyük rakibi Amerika ise Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra en parlak dönemlerini yaşıyor, Kafkasya ve Orta Doğu'da hareket alanını giderek genişletiyordu. Rusya'nın bu boşluğundan Türkiye'de faydalanarak 90'lı yıllarda özellikle Kafkasya'da Çeçenleri silahlandırıyor ve onların bağımsızlık mücadelesine destek veriyordu. Hatta öyle ki Çeçenlerin en büyük karargahlarından biri de İstanbul olmuştu. Tam da bu yıllarda Putin'in ismi Kremlin Sarayı'nda ilk kez duyulmaya başladı. Putin 1997 yılında Boris Yeltsin'in özel kalem yardımcısı olarak Kremlin'de ilk kez işe başladı. O tarihte kimse bu adamın 3 yıl içerisinde Boris Yeltsin'den sonraki devlet başkanı olabileceğini hayal bile edemezdi. Görevlerindeki başarısıyla kısa zamanda Boris Yeltsin'in güvenini kazandı ve adeta onun sağ kolu konumuna geldi. 1999 yılında Rusya'daki ekonomik krizden dolayı halkın büyük tepkisini çeken Boris Yeltsin istifa etmeye hazırlanıyordu. Kendisinden sonra yerine Putin'in geçmesini planlayarak Putin'i önce başbakanlığa getirdi. Boris Yeltsin istifa ettikten sonra yasa gereği başbakanlık koltuğunda oturan Putin kısa sürede devlet başkanlığına geçti ve otoritesini hızla güçlendirdi.
Putin yönetime gelir gelmez ilk önceliği ekonomiye ağırlık vermek olacaktı. Fakat bundan daha acil bir mesele vardı. Çeçenistan meselesi. O yıllarda Çeçenistan Rusya'dan ayrılıp bağımsızlığını ilan etmeye çalışıyordu. Putin bu meseleyi bir daha açılmamak üzere tamamen kapatmak için harekete geçti. Geçmişte KGB ajanı olması sebebiyle soğukkanlı ve acımasızdı. Rusya'ya karşı isyan eden özerk bölge Çeçenistan'a ordusunu gönderdi ve yıkıcı bir saldırı gerçekleştirdi. Çeçenistan'ın başkenti Grozny'yi günlerce hiç durmadan bombaladı. Bu saldırı karşısında Çeçenler koşulsuz şartsız teslim olmak zorunda kaldı. Çeçenistan'ın başına yönetici olarak Putin'e tamamen sadakat gösteren kukla bir lider getirildi. Putin'in özellikle Çeçenlere karşı düzenlediği operasyonlar dünya kamuoyunda oldukça tepki çekti. Ancak Rusya içinde Putin'e duyulan güven her geçen gün daha da güçlendi. Putin ekonomiyi düzeltmek için çeşitli atılımlarda bulundu. Fakirler ve zenginler arasındaki uçurumu kapatmayı amaçladı. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra özelleştirilen madenleri ve fabrikaları ya tamamen devlete bağladı ya da devletin denetimine aldı. Özel sektörü ve Rus milyarderleri kendisiyle anlaşma yapmaya zorladı ve onları kontrol altında tuttu. İtiraz edenlere gözdağı vermekten çekinmedi.
Почему здесь-то забегали все как тараканы перед самым моим приездом? Почему раньше здесь не было людей, которые способны были принимать решения? Олег Владимирович подписал? М? Что, я не вижу вашей подписи. Идите сюда, подпишите. Идите ко мне. Да, договор. Только вторучку мне идите сюда.
Oldukça otoriter ve kararlıydı. Karşısında kimsenin durmasına müsaade etmiyordu. Ülkedeki özerk bölgelerin yöneticilerini de kendisi atamaya başladı. Seçimler artık sadece göstermelik yapılıyordu. Kontrol tamamen Putin'in ellerindeydi. Demokrasiye aykırı davransa da halk tarafından tepki görmedi. Aksine her geçen gün destek topladı. Çünkü yıllardır ekonomik sıkıntılar yaşayan halkın refah seviyesi giderek artıyordu. Ülke içindeki mafyayı ve iş adamlarını baskı altına alarak otoritenin kontrolünde olmaya mecbur bıraktı. Putin ülke içerisinde asayişi sağladıkça dışarıya açılmaya başladı. 2008 yılında Gürcistan'a girerek kısa sürede Abhasya ve Güney Osetya bölgelerini işgal etti. Ardından 2014 yılında Ukrayna toprakları olan Kırım'ı ilhak ederek Rusya'ya bağlı federal bir bölge haline getirdi. Son yıllarda ise özellikle Suriye üzerinde etkili olmaya çalışan Rusya tarihi sıcak denizlere inme politikasını gerçekleştirmeyi amaçlıyor ve bu sayede Akdeniz'de ve Orta Doğu'da etkisini arttırabilmeyi hedefliyor. Rusya, Orta Doğu'daki tek üssü konumunda bulunan Suriye'de rejimi ayakta tutabilmek için zaman zaman Amerika ve Türkiye ile de karşı karşıya geliyor.
Rusların geçmişten beri en güçlü silahlarından biri de algı yönetimi ve propaganda olmuştur. Sovyetler dönemi ve sonrasında Ruslar için algı yönetmek savaş kazanmak için hayati öneme sahiptir. Putin de göreve geldiği 2000 yılından itibaren medyanın ne kadar güçlü bir propaganda aracı olduğunu biliyordu. Rusya genelinde ve dünyada farklı dillerde yayın yapan çeşitli haber kanalları oluşturdu. Bu haber kanalları sayesinde Batı'nın medyadaki üstünlüğünü kırmayı hedefliyor ve kendi propagandasını etkili kılmayı amaçlıyordu. Her adımını planlayarak atan Putin, medya araçlarını iyi kullanarak kendisini ve yaptığı her şeyi halka her zaman muhteşem bir propaganda yöntemiyle anlatıyor. Kendisini güçlü ve karizmatik göstermenin yanında şefkatli ve halktan biri gibi göstermeyi de iyi biliyor. Zaman zaman şarkı söylerken ya da spor yaparken verdiği görüntülerin yanında doğada hayvanları ve çevreyi korumaya çalışan bir çevreci imajı da oluşturuyor. İnternetin ve sosyal medyanın günümüzde yaygınlaşmasıyla birlikte sosyal medyadaki propaganda yöntemlerine de büyük önem vermeye başladı. Ancak kendisine ait kişisel bir sosyal medya hesabı bulunmuyor. Rusya'nın sosyal medya mecralarındaki gizli gücü o kadar etkili ki Rus gizli servisinin 2016 yılında Amerikan başkanlık seçimlerine bile etki etmiş olabileceği tartışılıyor. Geçtiğimiz yıllarda ortaya çıkan Cambridge Analytica skandalındaki iddialara göre Rus hackerların sosyal medyadaki propaganda faaliyetleriyle seçimlerde oy kullanacak olan insanların algısına müdahalede bulunduğu ve böylece Amerikan seçimlerini Trump'ın kazanmasını sağlamış olabilecekleri düşünülüyor. Bütün bu anlattıklarımızla birlikte bu açıdan baktığımızda gözünüzde güçlü ve kusursuz bir lider imajı oluşturmuş olabilir Putin. Fakat o kadar da muhteşem değil. Bir politikacı hastalığı olan kendi yandaşlarını zengin etme hastalığı maalesef Putin'de de var. Kendisine itaat eden ve yakınlık kurduğu pek çok iş adamını çeşitli yollarla zenginleştirmeyi de ihmal etmemiş. 1997 yılında Putin'in Kremlin Sarayı'nda ilk kez çalışmaya başlamasında etkili olan ve Putin'in bugünkü gücüne ulaşmasına vesile olan bir adam var. Valentin Yumashev. Kendisi halen Kremlin Sarayı'nda Putin'in yardımcılarından biri olarak çalışıyor ve BBC'ye verdiği bir röportajında Putin hakkında şunları söylemiş. Putin'in fikirlerini aldığı iki grup insan var. Biri çocukluk arkadaşları, diğeri ise Sovyet KGB'sinde çalışmış eski ajanlar. Ama yine de Putin bu insanların sadakatini de gözünde çok fazla büyütmez. Putin'in güvendiği hiç kimse yoktur. Onun misyonu geçmişteki gücümüzü geri getirmek. 20. yüzyılın en büyük jeopolitik felaketi olarak nitelendirdiği Sovyetler Birliği'nin çöküşünün intikamını Batı'dan almak istiyor. Putin ve çevresindeki eski KGB ajanları Sovyetler Birliği'nin yıkılmasının batılı istihbarat servislerinin işi olduğunu düşünüyorlar. Putin'in spora çok önem verdiğini söylemiştik. En sevdiği sporların başında da judo geliyor. Putin judo için kendi ifadesiyle şöyle söylemiş. Judo bir spor değil, bir felsefedir. Bu felsefeye göre büyüklere saygı göstereceksin. Rakiplerine asla zayıf gözükmeyeceksin. İlk vuran hep sen olacaksın ki rakibin ayağa kalkamasın.
Bir röportajında gazetecilerin sorusu üzerine Putin tarihten ve edebiyattan çok etkilendiğini, özellikle Ömer Hayyam'ın şiirlerini okuduğunu söyleyerek oradaki herkese de okumaları için tavsiyede bulunur. Peki gelecekte Putin'i acaba neler bekliyor? Son yıllarda Rusya ekonomik olarak sıkıntılar yaşamaya başladı. En büyük gelir kaynağı doğalgaz ve petrol olan Rusya son yıllarda Suudi Arabistan'la girdiği rekabetten dolayı zor zamanlar geçiriyor. Petrol fiyatlarının düşmesiyle birlikte Rus para birimi rubledeki değer kaybı ülkede giderek derinleşen bir ekonomik krize dönüştü. Gıda fiyatlarındaki artış halkın giderek tepkisini çekmeye başladı. Örneğin bu görüntüler 2020 yılının başlarında çekildi. Görüntülerde bir kadın Putin'e geçinemediğini ve maaşının çok düşük olduğunu söylüyor.
Ну да,
Вот такие деньги 800 тысяч сравните, 10 700 можно прожить?
но не только у меня, есть гораздо.
Ekonomik krizin daha da derinleşmemesi ve insani bir krize dönüşmemesi için Putin elinden geleni yaptığını söylüyor. Fakat bu konuda ne kadar başarılı olabilecek önümüzdeki yıllarda hep birlikte göreceğiz. Videonun sonuna geldik. Buraya kadar dinleyen herkese teşekkür ederim. Bu türde daha fazla videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.